Doğru ses frekansı kullanıldığında bir arabanın kaportasının ne hale geldiğini görmüşsünüzdür. Doğru ses frekansıyla objeler havada tutulabilir, böbrek taşları kırılabilir ya da anne karnındaki bebek görüntülenebilir. Bakın işte ses frekansıyla şekillenen bir su damlası. Nasıl da şekilden şekle giriyor. Vücudumuzun da %60'ı ve beynimizin de %70'i sudan oluşmakta ve çevremizdeki tüm frekanslar bizleri olumlu ya da olumsuz etkilemekte. Bilim insanı Murat Tuğsuz'un çok değerli araştırması işte tam da bu konu üzerine. Hangi frekanslar bizlere iyi geliyor? Profesyonel bir müzisyen ve multi enstrümanist olan Murat Tuğsuz, yaklaşık 20 seneyi bulan çalışmaları sonucunda bebeklerin DNA'sına işlenmiş güven veren doğal frekansları keşfetti ve bu frekansları kullanarak ninniler üretti. Ve hatta bu ninnileri polifonik armoniler kullanarak Mozart etkisi verecek şekilde dizayn ederek bebeklerde matematik zekanın da gelişmesini sağladı. İlginizi çektiyse Spotify'a Murat Tuğsuz'un zeka geliştiren ninnileri yazıp arattığınızda tüm çalışmalarının bir arada olduğu çalma listesi karşınıza çıkacaktır. Ayrıca tüm bu konuların bilimsel olarak anlatıldığı Murat Tuğsuz'un Uyutan Frekanslar isimli kitabını da ücretsiz olarak profilde bulunan Öne Çıkanlar sekmesinden okuyabilirsiniz. Ayrıca YouTube'a Murat Tuğsuz'un Zeka Geliştiren Ninnileri yazdığınızda bazı örnek videolar karşınıza çıkacaktır.